I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting this so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Pochinki atlıyoruz. Oo, kalabalığa bak. Ortalık 56 olabilir şimdi. Evet, şu eve girelim hemen. Hemen bir silah ver bize. Güzel Uzi var. Bayağı bir kalabalık ortalık. Yeni indi biri. Oyun fena şekilde donuyor ya. Lan öl artık. Hop. Seni şöyle bir alayım. Güzel. Arkadaşın nerede şimdi sen? Yan binadan sesler geliyor. Burada yok. Gördüm. Ne yapıyorsun lan burada? Arkadaşının yanına yardıma gitsen lan. Şöyle bitireyim de çalmasınlar. Tabii bomba var. Eğer bomba lazım olur. Bunların bir arkadaşı daha var herhalde. Bir ayak sesi geliyor da. Yok, bu değil. Bu bot. Seni de şöyle alayım. Aha, bir ayak sesi var. Bunların arkadaşı herhalde. Lan mermi bitti. Çapıt. Ana az daha öldürüyordu. Ulan Uzi. Ben şurada bir enerji içeceği içelim. Burada bir DBS var, onu alalım. Sesler ileriden geliyor. Oraya doğru ilerleyelim ya. Buna bir bakalım. Thompson var, güzel. Ver, lazım olur. O sesler ileriden geliyor. Bayağı bir kalabalıktı. Muhtemelen orada onlar çatışıyor. 2-3 grup olması lazım en az. Bu binanın çatısına mı çıksak ya? Yan binadan bir ayak sesi geldi sanki. Neyse, onların yanına doğru oynayayım ben ya. Oo, çatışma büyük ha. Bekleyin bekleyin, geliyorum.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Çapıt. Hemen bir taraf oynamam lazım benim ya. Neyse sağ tarafa doğru oynayayım. Orayı hallederiz, sonra bu tarafa döneriz ya. Şu baygına doğru. Arkadaşım var mı lan? Geliyorum bak ha. Evet, bir ayak sesi duydum sanki. Ne yapıyorsunuz lan? Bak bak bak. Bunları şöyle bitirelim. Loot'una bakalım. Silah var mı doğru düzgün? Bunlarda da doğru düzgün silah yok ya. Burada ileride sesler geliyor. Pompalı fight'ına mı girdiniz lan? Bir bomba atsam oraya. Bu binada mı, ilerideki binada mı tam kestiremedim de. Bu binada değil. Önümdeki tek katlıdan geliyor ses. Ve bir molotof atalım oraya. Hop. Yanıyor mu lan? Arkadan bir ayak sesi geldi. Bot değil. Arkadaki binada da ayak sesi var. Biri molotofa düştü o arada da. Burada da adamlar var. Sağdan da ayak sesi geliyor, Allah Allah. Gördüm seni. Bu da çapıt. Aa, diğer adamlar nerede ya? Bayılttım. Kayboldu şu binada mı? Aynen, iki kişi. Şimdi buna böyle çıksak. Bunlar kapının orada bekliyor olabilir. Ölme ihtimalimiz yüksek. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur basacağız. Böyle bir sis atsam şuraya. Atlarlar mı aşağı? Yok. Atlamadılar. Ha, gördüm birini. Hop. Biri gitti. Buradan çıkışın yok kankam. Neredesin? Lan değmiyor. Sağ köşede pusuyor, bak bak. Hop. Çapıt. Öyle bandaj falan dönelim. Önde de adamlar vardı da. Bunlar nereye gitti? Şöyle alayım.
Solda bir ayak sesi var. Neredesin? Telef. Araç sesi var sanki. Şöyle sıkalım da durur belki. Sanki durdu gibi o araç. Aynen durmuş. Geliyor. Lan nereye gidiyorsun lan? Ben buradayım lan. Silah sesine doğru gel. Yarım saattir adam arıyorum. Haritada bir tane adam göremedim. Yani şu an alanın da ortasındayım. Ama adam yok. Nerede lan bu adamlar? Aha. Bak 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 bak. Burada çatışıyorlar. Neredesiniz? Aha gördüm. Çapıt. Koş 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 koş. Ben bir bomba atayım buraya. Sanki biraz geciktik gibi bombayı atarken. Bak bak bak, arkadaşını kaldı. Çapıt. Siz nereye gidiyorsunuz lan? Kaçmayın lan, gelin buraya. Lan bu sis ne ya, hiçbir şey gözükmüyor. Allah Allah. Neyse gideyim şunların lootuna bakayım bari. Bak bak. Geri geldiler. Bekleyin bekleyin. Oyun mu oynuyorsunuz lan? Bir sağa bir sola gidiyorsunuz. Oo, iyi loot varmış ha adamlarda da. Yanlışlık oldu. Burada bir enerji dönelim, o adamlar geri gelecek sanki. Evin yanından bir ayak sesi geldi. Bunlar o adam değil, bu farklı bir adam. Ne yapıyorsun lan orada? Bir bomba atak da. Arkadaşı var mı acaba? Bombaya düşmedi.
Sen nereden geliyorsun lan? Arkadaşını mı kaldıracaksın? Oo, sis falan da atmışsın. Lan karşıdan biri geliyor. Çapıt. Biri daha var. Ağacın oraya pustu o. Bak bak. Buradan sıkıyor. Bombayı tutmam. Neyse, bombayı tutmana gerek kalmadan gösterdin. Güzel. Tabii ayak sesi var. Bak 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 bak. Öyle arkadan sıkmayla olmaz. Bekle. Yüz yüze görüşelim. Geliyorum. Sakin ol. Neredesin? Ne oldu lan? Çapıt. Böyle düşersin işte. Arkadaşın var mı sen? Görünürde kimse yok. Lan nereden sıkıyorsun? Bak. Yılana bak ya. Oraya yatmış bir de susturucu takmış silaha ya. Ayıp be. Allah. Acil kavra geçmem lazım. Nereden sıktı bu? Burada bir ağrı kesici içelim. Vallahi şu an ortalık çok sisli görükmüyor. Böyle biraz geri oynayayım. Arabaya binip gitsem mi? Dur şu alana göre hareket edelim şimdi. Alanı 300 metre attı. Şöyle arabayla gidelim. Bak bu taktik her zaman işe yarar. Şöyle sınırda bekleyelim. Bunlar mecbur alana gelecek. Şurası güzel. Araba gözükmesin. Şöyle yapalım. Nereye geliyorsun lan? Seni şöyle bitireyim, kaldıramasın arkadaşın. O da telef. Sen de bitireyim. Bunlar son takım herhalde. Diğer iki arkadaşı daha olabilir. Tahminimce öyle. Arkada kimse yok gibi de. Bomba attı biri. Bunlar yalnız soldan gelebilir ya. Şöyle sola doğru ilerleyeyim ben biraz. Biri soldan pusarak gelirse sıkıntı. Hem alana girelim şöyle.
Böyle bakalım. Kimse yok gibi soldan gelen. Ne bu her yer sis ya. Solda bir araba yanıyor da. Önceden yanmış herhalde o arabaya. Bu da çapıt. Nereden geliyorsun sen? Son bir. Sen de bir bitirsem. Bak arkadaşını öldürüyorum. Tek kalacağım bak. Çık ortaya. Nerede bu ya? Lan! Şerefsize bak ya. Sisin içinden headshot attı bize. Ay böyle taşın da kayanın da. Gördüm seni. Bekle bekle. Sakin ol. Şu sağlık çantasını basayım mı? Şimdi görüşelim. Böyle iki tane bomba atsak bu korkar çıkar mı ortaya? Şu bir. Şu iki. Şu da siz. Üçüncüsü de benden olsun. Hadi bakayım. Kötü sprey. Lan. Lan gaz gitti. Çapıt. Mükemmel. M762 ile 1200 hasar vermişiz. 12 leş almışız. Güzel. Thompson, M4 falan. Uzi. Evet abi 24 leş 3200 hasar vermişiz. Gayet güzel. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.